Yardım et Zaka. Yardım et.
Bir sırrım daha var Mufasa. Hep kardeş istemişimdir.
Avımız burada bitiyor Mufasa. <laughs> Kardeşin sağ olsun. Takip edelim diye arkasında izler bıraktı. Kendini kurtarmak için bizimle anlaştı. Bize bu krallığı verdi.
Yalan söylüyor.
Sahipsizi öldürmemizi istedi.
Taka lütfen.
Ben kralın oğluyum. Ama Sarabi seni seçti. Tıpkı annem gibi. Tıpkı öz babam gibi. Ben seni kurtardım. Ama sen bana ihanet ettin.
Ne yaptın sen? Ben senin kardeşinim. Benimle savaş.
Benden çaldığın şey kaderimdi. Senin kaderin de artık bu.
O artık bizden.
Mufasa!
Mufasa, lütfen beni affet.
Sürgün edilmeli efendim.
Ben kral olduğum sürece kardeşimin burada bir yeri olacak.
Kardeşim, çok özür dilerim.
Ama bir daha asla adını anmayacağım. Yapamam. Bunu yapmam.